Can bekle beni. Aa! Can? Anne bak, dedem gelmiş. Söyle bana Eşan. Ne diyorsan de bana. Evde mi oturayım? Tamam. Az mı konuşayım? Peki. Yani adam gibi bir baba nasıl olursa söyle bana öyle olayım. Baba. O Cengizlerin yüzünü şeytan görsün. Zaten bavulumu da yakacağım. Sen evde olmadığın zamanlar cana da bakarım. İstiyorsanız menemen yaparım size. Omlet yaparım. Ne istiyorsanız yapar. Baba. Gönderme beni gene Eşen. Yoruldum artık. Telafi etmek için ne gerekiyorsa yapar. İstersen başa dönelim. Ha? Baba kız olalım eskisi gibi. Ha? Senle ben baba kız. Ne diyorsun? İstiyorsan ateşin üzerinden geçeyim. Baba. Söyle kızım. ...sarılsana ya bana. Neyşan'ım, yavrum. Çok zor baba. Çok zor. akşamlar Serdar Bey. İyi akşamlar. Kızınız sizi gördüğüne sevindi mi? Sevinmez mi? İnsanın ailesi gibi var mı? Şey için dedim. Belki yine gideceksiniz diye korkmuştur Eyşan Hanım. Ya da onu da alıp yine gideceksiniz diye korkmuştur. Hani eskiden yaptığınız gibi. Sonra biraz sorumlu sayılırsınız ya Ömer'in başına gelenlerden. Hepsinden. Ondan dedim. Sana Cengizle oyun kurmalar falan. Siz çok yaramaz bir adamsınız Serdar Bey. Affedersiniz yanlış onladım. Siz çok yaramaz bir adamsınız Serdar Bey. Ama neyse ki Kenan Bey yaramaz adamları sever. Onun için aldı getirdi sizin. Eksik olmasın. Bundan sonra ailenizle yaşamak. Rahat içinde. Kulağa nasıl geliyor? Her şeyi yaparım. Hah. Eşan Hanım bu aralar biraz dertli. Onu dertlerinden kurtarmak. Bir kere olsun ona yardım etmek. Nasıl geliyor? Her şeyi yaparım dedim ya. Kızım kimse üzemez. Bundan sonra ailenin reisi benim. <laughs> <laughs> Hay ne güzel cevaplar bunlar Serdar Bey. Öyle düşünmenize sevindim. Zira öyle düşünmeseydiniz torununuzun güvenliğini kim sağlayacak? Ya da kızınızın mutluluğuna ne olacak? Asıl önemlisi siz. Siz Serdar Bey. Ait olduğunuz çöplüğe geri mi döneceksiniz? Belki de hapsin Peki ne yapmam gerek? <laughs> Endişelenecek bir şey yok. Sakin ol. Rahat ol. <laughs> Yarın akşam Ezel Bey'i öldüreceksiniz. Ama bu sefer